Merhaba arkadaşlar. Bugün L G S Matematik veri analizi ile ilgili çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorudan iki bin yirmi dört L G S'de çıkmış soruyu çözelim. Aşağıda kareli zeminlerin verilen sütun grafiklerinde bir müzeyi belirli bir günlerde farklı saatlerde ziyaret eden kişi sayısı göstermiştir. Grafikte saatlere göre müzeyi ziyaret eden kişi sayısı, bu da ziyaret saati. Buna göre grafikte verilen saatlerde müzeyi ziyaret eden kişi sayısı gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar baktığım zaman verilen K eşittir on diyorum. O zaman buradaki ifadem otuz, otuz. Burası kaç bulduk? üç K. Burası beş K. Burası altı K. Burası beş K. Burası da dört K'dan. Burası elli, altmış, elli, kırk değil mi? İfadelerini yazmış. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman saatleri müzeyi ziyaret eden kişi sayısını gösteren tablo hangisi olur? Bu da arkadaşlar otuz, elli, altmış, elli, kırk ifadesi B olur. İkinci soruya bakalım. Bir müşterinin alışveriş yaptığı A ve B mağazalarında T L cinsinden ödeyeceği toplam tutarın dağılımı daire grafiğinde A mağazasına öde-, ödeyeceği toplam tutarın taksitlerin birim kredi zeminde verilen sütun grafiği gösterilmiştir. Buna göre bu müşterilerin B mağazasında bin sekiz yüz T L ödemiştir. Buna göre bu müşterinin A mağazasına ödeyeceği birinci taksit kaç liradır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ilk önce buradaki ifadeyi tamamladığım zaman kaç buluruz? iki yüz kırk değil mi? O zaman buradaki ifadede ben şöyle düşüneceğim. Bakın yüz seksen bin sekiz yüzden arkadaşlar x ifadesi kaç buluruz burada? Şimdi bir, iki, üç, üç x diyorum. bir, iki, üç, dört, dört x diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş x diyorum. beş x. Ondan sonra beş x. Aynı şekilde burada ben B ifadesine bin sekiz yüz diyorum. Buradaki A ifadesine üç bin altı yüz diyorum. O zaman bakın arkadaşlar üç yüz altmıştan ben yüz yirmiyi çıkarttığım zaman buradan iki yüz kırkı bulduk değil mi? Buradaki ifadede iki yüz kırk arkadaşlar. Şimdi yüz yirmiden iki yüz kırka doğru ifademiz iki x artmıştır değil mi? X'ten iki x. X ifadem de neydi arkadaşlar? üç bin altı yüzdü. O zaman birinci taksit, birinci taksit arkadaşlar üç x ise buradan üç çarpı üç yüzden kaç buluruz? dokuz yüz buluruz. O zaman üç x artı dört x artı beş x'ten kaç buluruz? üç bin altı yüze eşitliyorum. Burada on iki x eşittir üç bin altı yüz ise x buradan kaç buluruz? üç yüz buluruz arkadaşlar. Benden birinci taksit kaç liradır demiş. Birinci taksit arkadaşlar üç çarpı üç yüzden dokuz yüz buluruz.
Elektrikli otomobil üreten bir firma bu otomobilin tercih edenleri nedenleri araştıran bir anket uygulamıştır. Ankete katılan müşterilerin cinsiyetlerinin verdikleri cevaplara göre dağılımları daire grafiği gösterilmiştir. Anket sonucuna göre ekonomiyi tercih eden erkeklerin sayısını ekonomiyi tercih eden kadın sayısının üç katıdır. O zaman e, sağ, sağlamlığını tercih eden erkek sayısı sağlamlığını tercih eden kadın sayısına eşittir. Konfor tercih eden sayısı altmıştır. Ankete katılan her müşteri grafikte gösterilen tercih edilen nedenleri yalnızca birinin seçebildiğine göre bu ankete katılan toplam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yüz altmış, üç yüz altmıştan yüz altmış çıkarttığımız zaman iki yüz kalır değil mi? Burada yirmi K erkek, şey oranlamam lazım. yirmi K'ya on altı K diyorum. Buradaki ifadeye de arkadaşlar burası kaç olur? yüz yirmi olur değil mi? O zaman buradaki ifade on iki K, buradaki sekiz K, buradaki ifade de arkadaşlar on altı K. Şimdi ifademi düzenlediğim zaman arka toplam kadın sayısı, toplam kadın sayısı on altı K, toplam erkek sayısı da yirmi K'dır değil mi? Şimdi ekonomiklik sağlamlığını, konforluğunu biz tercih ettiğimiz zaman arkadaşlar burada toplamda kaçmış? otuz altı K'dır değil mi? Kadın ve erkek düzenliyorum. Burada dört K, altı K ve altı K diyorum. Buradaki ifade on K arkadaşlar. Burası da on iki K'dan altı K. Burası üç katıymış. K da eşittir değil mi? O zaman altı K arkadaşlar eşittir on altı K. Eksi on K'dan K altı. altı K ifadesi kaça eşittir? altmışa eşittir. K buradan on buluruz arkadaşlar. Benden toplam sayısını söylemişti. otuz altı K'ydı. K'yı da biz on bulduk. otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış buluruz arkadaşlar. Cevap C olur. Dördüncü soruya bakalım. Bir süt fabrikasında muz aroması ile muzlu süt, çilekli aroması ile çilekli süt yapılmaktadır. Elde edilen meyve sütlerini özdeş kutulara boşluk kalmayacak biçimde doldurmaktadır. Bir günde üretilen muzlu süt, çilekli süt miktar daire grafiği bu meyveli sütlerden kullanılan aromaların toplam miktar kareli zeminleri verilen sütün grafiği verilmiştir. Buna göre kutunun muzlu süt aromasının bir kutu çilekli süt aromasına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yüz yirmi geriye kalan üç yüz altmıştan çıkarsak kaç olur? iki yüz kırk buluruz değil mi? bir, iki, üç, dört, dört K diyorum. bir, iki, üç, üç K diyorum buradan. Şimdi yüz yirmiye kaçmış? dört K. iki yüz kırka üç K. Ee, şimdi iki yüz kırka sekiz K değil mi? Çünkü buradan iki katıyla oranlamamız lazım arkadaşlar. iki yüz kırka kaçmış? üç K'ymış. O zaman sekiz K bölü üç K'dan bu da sekiz bölü üç oranını buluruz. Cevap D olur.
Evet, beşinci sorudan devam edelim. Bir elektronik alışveriş eşya mağazasında iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında satılan K L M marka televizyonların dağılımı aşağıda grafikte gösterilmiştir. Bu mağazada iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yirmi beş azalırken M marka televizyon sayısı kırk artmıştır. Buna göre iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burası kaç olur? yüz elli olur değil mi? O zaman buradaki ifade üç K, dört K, bu da beş K ifademiz. otuz eşittir. otuz eşittir K dersek buradaki ifade bakın arkadaşlar burası kaç buluruz? yüz seksen buluruz. üç K eksi yirmi beş, buradaki ifade dört K artı kırk diyorum. Şimdi baktığımız zaman ifadesinde arkadaşlar üç K eksi yirmi beş dört K artı kırk ifadesi iki katı değil mi? O zaman iki çarpı üç K eksi yirmi beş eşittir dört K artı kırktan. Bu da altı K eksi elli eşittir dört K artı kırk ifadesi. iki K eşittir doksan K buradan kırk beş buluruz. Şimdi baktığımız zaman iki bin on dokuz, iki bin on dokuz K marka beş K ise beş çarpı kırk beşten kaç buluruz? iki yüz yirmi beş buluruz. Cevap C olur. Altıncı soruya bakalım. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda, stadyumda oynanacak bir maç için satış çıkarılan biletlerin yüzde sekseni satılmıştır. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo satılmayan biletlerin sayısını gösterilmiştir. Hmm, satılmayan biletlerin toplam ücreti on beş bin T L olduğuna göre maç için satışa çıkan kaç T L'dir şimdi demiş. Şimdi arkadaşlar ifadeye baktığımız zaman burada ilk önce yüzde sekseni satıldığına göre satılmayan nedir? yüzde yirmidir değil mi? O zaman ifadede buradası kaç buluruz? otuz buluruz. O zaman K, iki K, dört K ve beş K şeklinde oranlarsak şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi burası on, burası şey pardon burası yirmi, on, yirmi, on. O zaman yirmi K artı yirmi çarpı iki K artı on çarpı dört K artı on çarpı beş K'dan yirmi K artı kırk K artı kırk K artı elli K, bu da nedir? yüz elli K'dır değil mi? yüz elli K toplam ücrettir. yüz elli K neye eşittir? on beş bine eşittir. K buradan yüz buluruz. Benden istediği nedir arkadaşlar? Şimdi satılmayan bilet sayısını soruyor. on iki K eşittir on iki bin, on iki çarpı yüzden on iki bin bin iki yüz buluruz. Şimdi yüzde yirmisi, yüzde yirmisi bin iki yüz ise arkadaşlar, yüzde yirmisi bin iki yüz ise yüzde yüzü kaçtır diye soruyor bize. Buradan kaçtır? beş katıdır. O zaman altı çarpı şey beş çarpı beş katı olduğuna göre o zaman altı x eşittir altı bin buluruz. Tüm bilet sayısı kaçtır? altı bin olur. Yedinci soruya bakalım. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitaplarının türlerine göre dağılımı şekilde grafikte gösterilmiştir. Kareli zeminde verilen sütun grafiği hangi yukarıdaki daire uygun oluşturulmuştur? Şimdi baktığımız zaman burada burası kaç buluruz? doksan, burası yüz yirmi, buraya kaç kaldı? yüz elli. Burası beş K, burası dört K, burası üç K, burası da beş K'ydı arkadaşlar. Yapmışız zaten burada. O zaman x eşittir nedir? otuzdur diyorum. Şimdi baktığımız zaman bir, iki, üç, burası üç K, bir, iki, üç, dört, beş, burası beş K, bir, iki, üç, dört, burası da dört K'dır. beş K, dört K, üç K cevap A olur arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakalım. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayınlanacak olan programın sürelerinin dağılımları yayın sırasına göre aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafiğe uygun yirmi dört saatlik yayın akışını aşağıdakiler tabloda oluşturulacaktır. Buna göre verilen tabloda bakın arkadaşlar, Atasporlarımızın adlı program yayın sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dokuzuncu soruyla sekizinci sorunun yerini değiştirmiş. İlk önce dokuzuncu soruyu çözüp ondan sonra sekizinci soruyu çözelim. Şimdi baktığımız zaman el ekmeği nuru burada sekiz kaçmış? on. O zaman ben şöyle düşüneceğim. Burası bir, burası iki, burası üç, burası üç, burası iki, burası dört, burası bir, dört, bir, üç. Şimdi baktığımız zaman üç yüz altmışa yirmi dört ise on beşe kaç buluruz arkadaşlar? X buradan kaç buluruz? bir. O zaman verilen ifadeleri atasporuna yazdığımız zaman arkadaşlar burası on, on, çift sıfıra on bir, çift sıfır. Burası da on bir, sıfır, on dört, sıfır, sıfır, on dört, sıfır, sıfır, on beş, sıfır, sıfır, on beş, sıfır, sıfır, on dokuz, sıfır, sıfır. Bu da size on dokuz, sıfır, sıfır, yirmi, sıfır, sıfır olur. Hangi şeye denk gelir? on dokuz, sıfır, sıfır. Bu da A şıkkı buluruz arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri porsiyon sayıları sütun grafikteki yemekler için kullanılan toplam altmış gram tuz yemek çeşitleri dağılım grafiği aşağıdaki gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyon çeşit miktarı tuz bulunmaktadır. Bu lokantada üç farklı yemek birer pozisyon yiyen bir müşteri beş kilogram tuz tüketmiştir. Buna göre müşterilerin yediği yemeklerde aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi baktığımız zaman burası on beş, burası on iki, burası sekiz, burası on, burası altı, burası da dokuz dediğimiz zaman şimdi arkadaşlar üç yüz altmışa altmış gram tuzsa x grama kaç buluruz? bir olur. O zaman x değerimiz bir bölü altı buluruz arkadaşlar altı katından. Şimdi ifadeyi biz düzenlediğimiz zaman burada buradaki ifade bir buçuk, burası iki, burası iki buçuk, burası bir iki, bir beş, iki, bir buçuk değil mi? Şimdi baktığımız zaman buradaki ifade bir iki artı iki artı iki buçuk eşittir beş yedi. Bu da iki virgül artı iki virgül beş artı bir virgül beş, o da eşittir altı. Şimdi arkadaşlar çorbaya baktığımız zaman on iki bölü ondan kaç buluruz? bir bölü iki. Pilava baktığımız zaman sekiz bölü dörtten iki buluruz. Musakkaya baktığımız zaman on bölü dörtten iki buçuk buluruz. Makarnaya baktığımız zaman altı bölü beşten bir bölü iki buluruz. Ee, kuru fasulyeye baktığımız zaman, taze fasulyeye baktığımız zaman arkadaşlar taze fasulye dokuz bölü altı bir buçuk buluruz. Köfteye baktığımız zaman on beş bölü ondan bir buçuk buluruz. Şimdi baktığımız zaman e, miktarların pilav, taze fasulye ve köfte arkadaşlar bakın e, iki artı iki buçuk artı bir buçuk o da eşittir altı. iki artı bir buçuk artı bir buçuk bu da beş olur. Hangisi olur? Pilav, musakka, şey pilav, taze fasulye ve köfte buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, veri analizi ilgili çıkmış L G S sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.